Herkese selamlar sevgili dostlar. on altı Nisan Salı İddaa tahminleri videomuzda Winners T V'de beraberiz. Salı günü Şampiyonlar Ligi'ni değerlendireceğiz. Aynı zamanda İngiltere Alt Liglerine de tahminlerim olacak. Ee, bu video ile beraber bir rolling serisine de başlayacağız aynı zamanda. Ve videolarımızda neler yapacağız bundan sonraki kısımda, bunlardan hemen kısaca bahsedeyim. Sonrasında tahminlerimize geçeriz. Ee, öncelikli olarak şunu söyleyeyim. Tabii farklı farklı formatlar denedim videolarımda. Bir şekilde izleyicilerimizin ilgisini çekebilecek, onlara hitap edebilecek formatlar oluşturmaya çalıştım ama zaman içerisinde bundan istediğimiz gibi verim de alamadık. Aslında bir bakıma başkalarına göre içerik üretmek biraz da benim kendi verimimi düşürdü diyebilirim. Bu yüzden de hani başkalarına göre içerik üretip kendi verimimi düşürmektense kendime göre içerik üretip verimimi arttırmanın daha doğru olacağını düşündüm. O yüzden kendi tarzıma uygun, kendime göre bir içerik programı hazırladım sizler için. Öncelikli olarak rolling. Şimdi tek maç, ben tek maçları severim. Yani günde bir maç analiz edip bir şekilde bir kırk bir elli oranlı bir karşılaşma çıkarırım. Ve tabii ki takipçilerimiz arasında böyle günde tek maç sevenler de oluyor, rolling sevenler de oluyor. Onlar için bir defa dedim günde bir tek maç paylaşayım. Videomun son kısmında her videoda üç adımlık rollingler yapayım. Yani ben videoda paylaşacağım tek maçı videolarımızı takip ederseniz, her videoda alırsanız eğer kaybetse dahi bir sonraki videoda tekrar yeni seriye başlarsınız ve üç gün üst üste tekli bahis aldığınızda, yani katlaya katlaya gidip üç adımlık bir rolling tamamladığınızda yaklaşık üç, üç buçuk, dört katı civarında bir kazanç çıkacaktır. Buradan da ufak ufak size bütçe çıkartmış olur. Bu şekilde yapacağız. Bunun dışında günde dört maç hazırlayacağım. Bültenin bana göre öne çıkan dört karşılaşmanın ideal tahminini vereceğim. bir otuz, bir otuz beş, bir kırk oranlı. Bir de bu maçların alternatif bir elli, bir altmış seviyelerinde alınabilecek alternatif oranlı tahminlerini de yine sizlere paylaşacağım. Bu şekilde ilerleyeceğiz videolarımızda. Bunun dışında Telegram'da ücretsiz bir grubumuz var. Bunun linki de videonun sabitlenmiş yorumlar kısmında mevcut. Bu gruptan da zaten hep canlı bahis atıyoruz, kupon atıyoruz. Hafta sonu da paylaştık. Pazar günü mesela çok güzeldi canlı bahislerimiz. Kuponlarımızı paylaştık. Gelenler oldu. Tahmin listesi paylaştık. Birçok kazanan bahisimiz oldu. Orada Telegram grubunda yine canlı bahisler atacağız. Kupon paylaşacağız. Biraz daha yüksek oranlı ya da skor tahminlerini Telegram grupta günlük aklımıza yatanları paylaşmaya devam edeceğiz. Yani bu bizim videodaki oranlarımız düşük gelir veya tahminlerimiz sizi kesmez. Bu yüzden Telegram'a da gelebilir. Oradan da bizi takip edebilirsiniz. Dediğim gibi hemen videonun yorumlara baktığınızda link var. Ücretsiz bir gruptur. Gelin katılın oraya. Oradan beraber bir şeyler yapmaya çalışalım. Yani sizlerden ricam özellikle düzenli takipçilerimiz videolarımıza desteği bırakmasınlar. Yani beğeni bıraksınlar, yorum bıraksınlar, bir şekilde destek olsunlar. Şu an kanalın en azından düştüğü durumu tekrar toparlayalım. Biraz daha iyi bir seviyeye getirelim. Ben en azından kendi tarzımla ilerledikçe bunu en azından verimlilik ve performans açısından kısa vadede olumlu bir etkiye çevireceğini düşünüyorum. Sizler de en azından beğeni ve yorumlarla katkı sunarsanız buna, ben kanalın da izlenmelerin, görüntülemelerin, hatta abone sayısının bile E, kısa vadede olumlu anlamda artış göstereceğini düşünüyorum. Bu yüzden de bu konuda bana destek olmanız önemli. Tekli bahisimizi alalım. dört maç içerisinden de aklına yatan bahisi al. İstiyorsan dörtlü dene. Ben dörtlü de deniyorum ufak tefek. Deneyeceğim de videolarımda. Ve iki maç, üç maçlık kupon al. Kafana göre değerlendir bence tahminleri. E, verimli olacaktır senin için. Öyle düşünüyorum. Dediğim gibi daha fazlası için de ücretsiz Telegram grubuna gel. Oradan canlı atarız. İşte yine günlük kupon attığımız olur. Skor atıyoruz işte. Oradan bakarsın, aklına yatan tercihi değerlendirirsin. Bu şekilde duyurumuzu da yaptık. Beğeni talebinde de bulunduk. İnşallah karşılığını görürüz. O zaman gelelim dört maça. Zaten videolarımız kısa kısa olacak artık dört maç olacağı için sizi de yormayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi İngiltere Alt Ligi ile başlayalım. E, Mansfield Accrington karşılaşması. Burada hemen çok kısa bu takımı anlatayım. Ev sahibi bu maçı kazandığı takdirde üst ligi yükselmeyi garantiliyor. Bir altındaki rakip de puan farkını sekize çıkarıyor ve matematiksel olarak garantiliyor. Rakibine baktığımızda da rakibi de düşme hattının zaten on dört puan üzerinde, artık bir düşme kaygısı yok. Üst tarafa gitmek gibi bir durum yok. Tamamen formalite maçına çıkıyor. Dolayısıyla ev sahibi favori. Bu takım e, Forest Green maçında ben değerlendirmiştim aslında. Bana da çok şanslı gelen bir takım da değil. Ev bir buçuk üstüne almıştım o zaman. İlk yarı atmış, ilk yarıyı bir sıfır önde kapatmış. Sonra maç öyle bitmişti ama hemen arkasından geçen hafta Milton gibi çok zor bir deplasmanı dört gol atarak kazandı. Bence orada olumlu bir özgüven kazanmışlardır diye düşünüyorum. Rakibi de çok formda bir takım değil. En son Doncaster'a dört sıfır yenilmiş. Yani burada ev sahibinin üstünlüğüyle geçecek bir maç olur. Bu sefer ev sahibi özellikle kendi evinde ilk yarılarda da iyi performanslar ortaya koyabiliyor. Bu tarz üst lige yükselme maçı olduğu için de seyircisi önünde bence coşkulu başlayacaktır. Burada ilk yarı takım golünü bir defa idealden alabiliriz diye düşünüyorum. İlk yarı ev sahibi sıfır buçuk üstü. Tabii bunun oranı biraz düşük. Dileyenler bunu Avrupa'dakiler özellikle idealden tercih edebilir. İddaa için ise burada şöyle gösterelim. İlk yarı bir oranı bir elli beş. Yani İddaa için burada en ideal bahis bu olacaktır. Bu maçtaki ana tercihim ilk yarı ev sıfır buçuk üst. E, alternatif tercihim de ilk yarı bir. Bu şekilde bu maça tercihte bulunabiliriz sevgili dostlar. Bu arada bir yirmi beş oranı gösterdim ama Avrupa'da onun oranı bir kırk iki seviyesinde, onu da belirtelim. Yani bu tarz oranları bazen videolarımda paylaşıyorum. Şunu da düşünebilir izleyen. Yani ya bir otuz oranı bir yirmi beş oranı niye veriyorsun gibi ama iddaada oynayan, yani Nesine için o bir yirmi beş, Avrupa için bir kırk bir kırk beş lira ulaşıyor. Bizi de Avrupa'da oynayan, takip eden dostlarımız var. En azından o ideal tahminleri onlar alıp değerlendirir diye. O yüzden o tarz düşük oranları da gösteriyorum. Zaten farkındaysanız videolarımda Nesine ekranlarını gösteriyorum. Yani tahmin göstermeden oranları rastgele atmıyorum. O yüzden de bu konuda anlayış göstereceğinize inanıyorum. Böyle yapalım. İngiltere ile devam edelim. Şampiyonlar Ligi'ni sona ayıralım. Southampton Preston maçı. Şimdi İngiltere Championship biraz enteresan bu ara. Üst taraftaki ilk üç sıra sürekli puan kaybediyor iki haftadır. Bir türlü maç kazanamıyorlar. E, puan kaybeden kaybedene Southampton'da aslında az da olsa bir umudu var. Maç eksiği var. İlk ikiye girme şansı var. Ama tabii başarır mı bunu bilemiyorum. Preston'da e, açıkçası sekiz puana çıktı fark playoff hattıyla. Tekrar oraya ulaşabilir mi? Soru işareti ama Southampton bence az da olsa şansını zorlayacak burada. Kendi evinde de başarılı bir takım Southampton. Onu da belirtelim. Son iki maç zaten hem Coventry hem de Watford'u gollü yendi. Preston'da yani böyle ortalama formu olan bir takım. Çok basit bir takım değil ama bence Southampton burada iç sahada biraz daha şanslı görünüyor. O yüzden ben ev sahibinin bir defa gollerini değerlendirmek istedim burada. Ev sahibi bir buçuk gol üstü Nesine bir yirmi yedi oran vermiş. Avrupa'da da bunun gene bir kırk küsürlerde bir oranı vardı sevgili arkadaşlar. Bunu idealden ana bahisim olarak ev sahibi bir buçuk üstünü alabiliriz. Dediğim gibi Avrupa özellikle öncelikli olarak değerlendirebilir. İddaada tabii ki burada bir tık daha bunu idealleştirmek adına maç sonucu bir artı bir buçuk gol üstüne gidebiliriz. bir otuz beş seviyesine geliyor. Bir tık daha düşük kalıyor aslında ama bu da değerlendirilebilir. Gene İddaa için önerebileceğim en iyi tercih budur diye düşünüyorum bu karşılaşmada. Dortmund Atletico Madrid maçıyla başlayalım. Tabii ilk maç iki bir Atletico Madrid üstünlüğü var. Ee, özellikle ilk yarı ilk yirmi dakika yirmi beş dakika İyi bir Atletico Madrid ön alanda pres yapan, kaptığı toplarla tehlike yaratan ki bulduğu golde de bunun payı vardı. Ama arkasından yavaş yavaş toparlanan bir Borussia Dortmund ve özellikle ikinci yarı çok etkili bir Dortmund iki bir iki ikiye bile getirebilirdi oyunu. Burada da tabii ki Atletico beraberliği oynayacak ilk etapta geçiş oyunlarından pozisyon çıkartmaya çalışacak ama Dortmund'un ben ilk maçtaki özellikle ikinci yarıdaki oyununu tekrarlaması halinde Atletico Madrid'e zorluk çıkarabileceğini düşünüyorum. İç sahada tempolu bir Borussia Dortmund başlangıcı bence görürüz. İlk maç özellikle Atletico Madrid hem Dortmund hem Atletico Madrid kornerlerle burada başarılı performans ortaya koymuştu. Bu maçta özellikle ağırlıklı olarak Dortmund'un temposu ve baskısı bence kornerleri getirecektir. Atletico'da geçiş oyunlarında zaman zaman rakibe karşı kuracağı üstünlükle set oyunlarında rakip kalede pozisyon bulup korner çıkartacaktır diye düşünüyorum. Özellikle bir taraf öne geçerse, yani Dortmund öne geçerse Atletico'nun da hücum yapacak olması bence burada kornerleri cazip hale getiriyor sevgili arkadaşlar. Ben sekiz buçuk üstüne gideceğim kornerlerde. Hemen bakalım. bir yirmi sekiz bunun Avrupa'da oranı daha yüksek. bir otuz sekiz seviyesinde. dokuz buçuk üstü de denir İddaa için bence alternatifte önereceğim tercih daha ideal bir oranıyla dokuz buçuk korner üstü riskine bu karşılaşmada girilebilir. Taraf bahsinde dediğim gibi biraz daha Dortmund'dan yanayım. Özellikle ilk maçın ikinci yarısındaki oyunundan dolayı Dortmund burada bir sürpriz yapıp Atletico Madrid'i eleyebilir diye düşünüyorum. Ve son maçımız Barcelona Paris Saint-Germain. Burada da ilk maç üç iki Barcelona galibiyeti, bir sıfırdan iki bire gelen bir maç. Sonra yine üç ikiye giden bir karşılaşma. İlk maçta en dikkat çeken Durum tabii ki burada iki takımın da savunmada problem yaşıyor olması. Özellikle Paris rakibine e, kritik pozisyonlar verdi. Açık oynadı. Yine kendisinin de girdiği önemli pozisyonlar vardı. Gollü bir maç oldu. Burada da ben ilk maça benzer bir oyun olacağını düşünüyorum. İki takım da savunma yapamıyor. Şu an Paris skor avantajı Barcelona'da olduğu için daha baskılı, daha önde başlayacaktır. Onların bırakacağı açık alanlar veya Paris öne geçtiğinde Barcelona yüklenirken Barcelona'nın bırakacağı açık alanlar bu karşılaşmayı gollü bir karşılaşma olarak bizlere yansıtacaktır sevgili arkadaşlar. Dolayısıyla yine ilk maçta olduğu gibi goller bekliyorum. Bir defa üst bekliyorum bu maçta. bir otuz vermiş İddaa. İdeali üsttür. Burada oranı da artırmak için K G var artı iki buçuk gol üstünü de deneyebiliriz sevgili arkadaşlar. Bakayım bir neredeydi onun oranı? O da bir kırk küsürlerde galiba. bir otuz dokuz çok az artıyor ama ideal bir oran. Bu arada şunu da söyleyeyim. Yani Nesine nokta com oranları gerçekten aşırı derecede küçük. Ben İddaa nokta com üzerinden de bakıyorum oranlara. Hazırladığım liste mesela İddaa nokta com oranlarını da hazırladım. Ben Nesine ile çok fark var arasında. Yani mesela iki buçuk üstü artı K G var. İddaa nokta com'da bir elli oran vermişler. Nesine'de bir otuz dokuz veriyor. Yani inanılmaz düşük. Avrupa'da zaten bu bir altmış beş bir yetmişlere kadar çıkabiliyor. Yani o yüzden Nesine oranları çok düşük ama bir otuz dokuza kadar çıkartabiliyorum ancak iki buçuk üstü artı K G varı. Tabii Rolling maçımıza da gelirsek Rolling maçımızı da Barcelona Paris Saint Germain maçını seçtim. iki buçuk gol üstünü ki bu karşılaşmada dediğim gibi goller bekliyorum. Güzel tempolu bir karşılaşma bekliyorum. bir kırk beş oran vermiş Avrupa. Ben Avrupa'dan oynuyorum. Buradan bahisimi tekli olarak aldım. Arkasından çarşamba videosunda da tekli paylaşacağım. Ee, Paris maçı gelirse katlayarak çarşamba videosuyla devam edeceğim ama bu gelmezse çarşamba videosunda verdiğim tekli maçla yine bir rolling serisine başlayacağım. Dolayısıyla sizin yapmanız gereken şey videoları takip edip video, her videoda verdiğim tekli bahisi alıp rolling yapmak. Ben üç adımlık yapıp bitireceğim. Her üç adım tamamladığımda zaten videomda kaç oran kazandırmışım söylerim. Siz daha fazlasını istiyorsanız atıyorum her hafta salı başlayıp pazara kadar devam edebilirsiniz. altı tane adım denerseniz bu da yaklaşık bir on katına ulaştırır sizi. iki yüz elli lirayla başlasanız iki bin beş yüz lirayla bitirebilirsiniz. Dilerseniz bu şekilde de tercihler yapabilirsiniz sevgili dostlar. Anlatacaklarım bu kadardı. Videomuz böyle. Her gün dört maç ve artı bir tane de tekli rolling maçı paylaşacağım. Dileyenler bu ideal tercihleri alıp değerlendirebilir. Daha fazla paylaşım için de ücretsiz Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Linki videonun yorumlar kısmında mevcut sevgili dostlar. Ee, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Herkese bol şanslar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.